Kafkasya'nın kadim halklarından olan Gürcüler diğer milletlerden farklı olarak kendilerini Kartveli, topraklarını ise Sakartvelo ve dillerini ise Kartuli olarak adlandırmaktadırlar. Hristiyanlık etkisinde yazılmış Gürcü kroniklerine göre Kartveli halkının atası İncil'deki Japet'in büyük torunu Kartlos'tur. Fakat birçok bilim adamına göre ise Kartveli kelimesinin kökeni geçmişte bölgede yaşamış ve diğer Proto-Gürcü kabilelerini etkisi altına almış olan bir kabileden geldiği yönündedir. Kart kelimesinin etimolojik kökenlerine dair müstahkem kale anlamına geldiğine yönelik hipotezler de mevcuttur. Homer, Herodot, Strabon gibi antik Yunan yazarlar ve Titus, Cornelius gibi Romalılar, Batı Gürcistanları Kolşaryalılar ve Doğu Gürcüleri ise İberyalılar olarak adlandırmışlardır. Gürcüler Kafkasya'nın ve bulundukları toprakların en eski sakinlerinden biri olup Gürcüler, Sıvanlar, Lazlar ve Megreller ile aynı kökenden gelen bir Kartveli halkı olarak kabul edilir. Halkın büyük bir çoğunluğu ise Güney Kafkas dili olan Gürcüce konuşmaktadır. Günümüz Türkiye'sinde Doğu Karadeniz'de varlığını sürdüren Lazlar, Gürcülerin en yakın akrabalarından biridir. Bizans ve İran arasındaki çekişmelerin sahne olduğu Gürcistan toprakları yedinci yüzyılda Müslüman Araplarla tanıştı. Araplar altı yüz elli dörtte Tiflis Emirliği'ni kurdular ve yaklaşık beş yüz yıl Tiflis ve yöresine egemen oldular. on birinci yüzyılda Gürcü Ulusal Bağımsızlık Hareketi gelişti ve bu hareket Kraliçe Tamar döneminde zirvesine ulaştı. on birinci yüzyılda Gürcülerin bu denli güçlenmesinin en önemli sebebi kuzeyden gelen Kuman Türk göçlerinin önce Gürcü topraklarına yerleşmesi, Gürcülerle Kumanların sıkı bir ittifak içerisine girmesi, Gürcü devletinin bir anda bölgenin en iyi Türk komutanlarına ve süvarilerine sahip olması olarak sayılabilir. Öyle ki Doğu Karadeniz'den Ardahan Kars'a uzanan bölgeye Oğuz Türklerinden önce Kuman Türkleri yerleşmiş, sonrasında Kumanlar Oğuzlaşarak Oğuz dilini konuşmaya başlamış, bu süreçte de bahsi geçen bölgeye özgü bir şive ortaya çıkmıştır. Bu dönemde Gürcüler kuzeyde Çerkesya'dan, güneyde bugünkü Azerbaycan'a, batıda Erzurum'dan, doğuda Gence'ye uzanan küçük bir Kafkas İmparatorluğu kurdular. Altın Çağı olarak adlandırılan bu dönemde Gürcüler mimari, edebiyat, ekonomi açısından büyük gelişme gösterdiler. Şota Rustaveli'nin ünlü destanı Kaplan Postu Kahramanı bu dönemde yazıldı. bin iki yüz yirmilerdeki Moğol istilası Gürcülerin siyasal birliğini ortadan kaldırdı ve Gürcülerin yaşadığı topraklar yeniden küçük devletlere bölündü. Gürcüler ise küçük prensliklere ayrıldılar. on beşinci yüzyıldan itibaren batıda Osmanlılar, doğudan ise İran'da yaşayan Türkler Gürcüler üzerinde ağır baskılar kurdular. bin beş yüz yetmiş sekiz yılında Lazistan'ın başkenti Batum'da Osmanlı'nın Trabzon eyaletine bağlandı.
İran Şahı birinci Abbas, Doğu Gürcistan'daki direnişi kırmak için Kartli bölgesinin nüfusunu büyük bölümünü İran'a sürdü. Bugün Fereyden Gürcüleri olarak adlandırılan İran'daki Müslüman Gürcüler bu sürgün Gürcülerin torunlarıdır. Osmanlılar da Tao Klarçeti ve Samçete Çevati gibi Tamar dönemindeki Birleşik Gürcistan'ın güneybatı topraklarını topraklarına kattı. Gürcüler bin sekiz yüz birde doğudan başlayarak Gürcistan'ı ilhak eden Çarlık Rusyası'nın egemenliğine girdiler. bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz ve bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra Gürcistan'ın güneybatı kesimi de Rusya'nın eline geçti. Bu ikinci savaşın ardından Müslüman Gürcülerin büyük kesimi Muhaciroba yani muhacir olarak adlandırılan göçle Türkiye'nin değişik bölgelerine gelip yerleştiler. Ama küçük bir bölümü Acara bölgesindeki yerlerinde kaldı. Gürcüler bin dokuz yüz on sekiz yılında bağımsız Demokratik Gürcistan'ı kurdular. Ama bu cumhuriyet uzun ömürlü olmadı. Gürcistan bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra yeniden bağımsızlığına kavuştu. Gürcistan bağımsızlığına kavuştuktan sonra bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yıllarında Abhaz milislerle savaşmıştır. Rusya destekli Abhazlar de facto bir devlet kurmuşlardır. Bölgede bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin birde kısa süreli çatışmalar meydana gelmiştir. iki bin sekiz Osetya Savaşı'nda da Kodori Vadisi'nde Abhaz milisler ve Rus ordusu ile çatışmalar yaşanmıştır. Günümüzde Abhazya'yı Rusya, Nikaragua, Venezuela ve Nauru dışında tanıyan bir devlet yoktur. Güney Osetya'da bin dokuz yüz doksan bir doksan iki yıllarında çatışmalar yaşanırken savaş sonunda Rus, Gürcü, Oset güçleri ortak olarak bölgeye konuşlandırılmış, iki bin dört yılına kadar bölgede çatışma yaşanmamıştır. iki bin dört yılı itibariyle artan gerilimler iki bin sekizde savaşa dönüşmüş ve iki bin sekiz yılında Rusya ile Güney Osetya kaynaklı çıkan savaş sonucunda Güney Osetya bağımsızlığını ilan etmiştir. Günümüzde Güney Osetya'yı Rusya, Nikaragua, Venezuela ve Nauru dışında tanıyan bir devlet yoktur. Acaristan özerk bölgesi sorunu ise Gürcistan ile önemli bir soruna yol açmadan çözülmüştür. Acaristan'da yaşayan halk etnik olarak Gürcü olsa da Abhazya ve Güney Osetya'da Gürcüler azınlıktadır. Abhazya ve Güney Osetya'da binlerce Gürcü evlerini terk etmek zorunda bırakılmıştır. Günümüzde Güney Osetya ve Abhazya üzerinde Gürcistan'ın herhangi bir denetimi olmasa da resmi ve hukuki olarak hem Güney Osetya hem de Abhazya Gürcistan toprağıdır. Gürcü alfabesi günümüzde dünyada kullanılan on dört yazı sisteminden biridir. beşi sesli olmak üzere otuz üç harften oluşur. Latin alfabesi gibi soldan sağa doğru yazılır. Büyük küçük harf ayrımı olmayıp hepsi aynı şekilde yazılır.
Gürcü dilinin en yakın akrabaları Svanca, Megrelce ve Lazca'dır. Çevre halkların dillerinden farklı olarak Gürcüler daha izole bir dile sahiptirler. Hristiyanlık altıncı yüzyılda antik bir Gürcü krallığı olan İberya Krallığı'nda resmi din olmuştur. Gürcüler günümüzde de büyük çoğunlukla Hristiyanlığın Ortodoks mezhebine mensuptur. iki bin iki nüfus sayımına göre halkın yüzde seksen ikisi Doğu Ortodoksudur. Gürcü Ortodoks Kilisesi ülkede önemli bir konuma sahiptir ve halkın yüzde doksan beşi kiliseye ve icraatlarına olumlu yönde bakmaktadır. Buna karşın halkın sadece yüzde on beşi ile yüzde yirmisi düzenli olarak dini kilise etkinliklerine katılmaktadır. Acara Özerk Cumhuriyeti ile Türkiye ve İran'da yaşayan Gürcüler ise büyük oranda İslam'ı benimsemiştir. Aynı zamanda küçük bir Gürcü Yahudi topluluğu da bulunmaktadır.